Evet gençler merhaba. 10. sınıf kitabımızın sayfa 212'deki alıştırmaları çözeceğiz. Şöyle başlayalım. Aşağıdaki ifadeler doğruysa boş kutulara D, yanlışsa Y yazınız demiş. Eşkenar dörtgen bir düzgün çokgendir diye söylüyor. Düzgün çokgenler bildiğiniz gibi kenar uzunlukları aynı ve iç açıları da aynı olan çokgenlerdir. Eşkenar dörtgenin kenar uzunlukları aynıdır ama iç açıları aynı değildir. O yüzden buna yanlış diyeceğiz. B şıkkında bir çokgende aynı köşeye ait iç ve dış açıların ölçülerinin toplamı 180'dir demiş. Evet, herhangi bir çokgen çizdiğinizde bir kenar uzatıp da dış açı yaptığınızda burası dış, burası da iç açı. İç açı ile dış açının toplamı her zaman 180 olur. Dolayısıyla doğru diyeceğiz. C şıkkı bir çokgende ardışık iki köşeyi birleştiren doğru parçasına köşegen denir diyor. Ardışık iki köşe, şöyle bir çokgen olduğunu düşünseniz ardışık arka arkaya gelen iki köşeyi birleştirdiğinizde köşegen değil kenar oluşur. Dolayısıyla buna da yanlış diyeceğiz. D şıkkı bütün çokgenlerin dış açılarının ölçüleri toplamı 360 derecedir diyor. Bütün çokgenlerin evet dış açılarının ölçüleri toplamı 360 derecedir. Buna da doğru diyeceğiz. Çokgende iki kenarın birleşim noktası köşedir. Evet, iki tane kenarı birleşim noktası köşe olarak isimlendiriliyor. Bu da doğrudur diyebiliriz. İkinci soruya geldik. Bir çokgenin 3 iç açısının ölçüleri 85, 100, 115'tir. Bu çokgenin diğer iç açılarının ölçüleri birbirine eşit ve 150 derece ise bu çokgen kaç kenarlıdır diyor. Bir defa dış açılardan giderek soruyu çözebiliriz birinci yöntem olarak. İç açı her ne kadar iç açılar verilse de. Çünkü dış açılar kenar ölçülerinden bağımsız olarak 360 derecedir. Şöyle diyelim n kenarlı olsun. N tane kenarı olunca tabii bu çokgenin n tane de iç açısı olacak. N tane de dış açısı olacak. Şimdi şöyle yapalım. İç açı 180, iç açı 85 ise dış açısı 95 olacak. Dış açıları toplayacağız. Artı. İç açı 100 ise dış açısı 80 olacak. Artı. İç açı 115 ise dış açısı 65 olacak. Artı. Bir de birbirine eşit olan ve dış açısı tabii 30 olacak olan açılar var. Peki kaç tane? N tane dış açı varsa bakın 3 tanesi zaten burada. O zaman n-3 tane 30 derece olması gerekiyor. Dolayısıyla bunların hepsinin toplamı 360 eşitleyeceğiz.
65 ile 95'i topladım 160, 80 de topladım 100, 240 oldu. Artı n-3 tane 30 eşittir 360. Şöyle hemen sıfırları götürelim. Hatta 3'ü de 3'e bölelim bir de bunları. 3'e böldük. Sayılar küçülsün. Dolayısıyla şöyle bir şey oldu. 8 artı n eksi 3 eşittir 12 oldu. Demek ki burası 4 olmalıymış. O zaman n eşittir 7. Yani bu çokgen 7 kenarlıdır diyebiliriz. Bir diğer çözüm yolumuz da iç açılardan gitmek. Şimdi yine aynı durumda n tane kenarı olsun. N tane iç açı olacak. Dolayısıyla şöyle yapacağız. İç açıları topluyoruz şimdi. 85 bir iç açıydı, 100 bir iç açıydı, 115 bir iç açıydı. Artı bir de yine n tane iç açı olduğuna göre 3 tanesi burada olduğuna göre n eksi 3 tane de 150 olması gerekiyor o zaman. 150 derece eşittir İç açılar toplamına. Neydi iç açılar toplamı? N-2 çarpı 180'di formül. Dolayısıyla bu soruyu da bu şekilde aynı zamanda çözebiliriz. 85 ile 115'i toplarsak 200, burası 300 yaptı. Yine n-3 çarpı 150 yapayım. Şöyle parantezleri açmadan sıfırları da şöyle bir ona bölüp hepsini gönderelim. Mecburen tabii ki bu dağılma işlemlerini o zaman yapacağız. Dağılma işlemlerini yaparsak eğer 30 artı 15n eksi 3 çarpı 15'ten 45, sağ tarafta 18 çarpı n'den 18n eksi 18 çarpı 2'den de 36 geldi. 15'ini bu tarafa gönderdim sağ tarafa. Eksi 15n diye geçince 18n eksi 15n'den 3n oldu. 30 eksi 45'ten eksi 15 ve buradan da bir artı 36 gelecek. Ve sonuç buradan da 21 çıkacak. 3n 21 ise n eşittir 7. Bu da bir diğer çözüm yolu. Birinde iç açıdan gittik, birinde dış açıdan. Üçüncü soruya geldik. Bir düzgün çokgenin bir dış açısı en fazla kaç derece olabilir demiş. Düzgün çokgenden bahsediyor. Şimdi dış açı 360 bölü n'den dış açı bulabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu ifadenin en büyük olmasını istiyoruz. Bakıyorsunuz şimdi dış açı tabii şöyle yaparsak dış açı şuradaki açıydı.
Dış açı tabii dar olabileceği gibi geniş de olabilir belki ama ne kadar geniş yapabilirsiniz bir dış açıyı? Yani şu ifadenin en büyük olabileceği değer, tabii iç açıyla dış açının toplamının 180 olduğunu düşünürsek, hadi 360 bölü n bir dış açınız 180 derece olsun desek, yani ki olmaz. O zaman n'in 2 olması gerekir. İki kenarlı. Peki iki kenarlı bir düzgün çokgen var mı? Yok. Üç kenarlı düzgün çokgen alabilirsiniz. En az kenarlı olması için. Peki az kenar olması neyi getirir? Kenar sayısı azsa o zaman da dış açı bu durumda fazla olur. Çünkü 360'ı n'e böleceksiniz. Dolayısıyla 360'ı ben 3'e bölersem 120. Dolayısıyla bir düzgün çokgen için konuşuyorsak eğer, bir düzgün çokgenin dış açısı en fazla 120 derece olabilir diye söyleyebiliriz. Dördüncü soruya geldik. Şekil 20'den bahsediyor. Bu beşgende demiş. Verilere göre x kaç derecedir? Dikkat ederseniz düzgün beşgen dememiş. Ki gördüğünüz gibi 130'a 100 düzgün beşgen iç açıları değil bunlar. Peki ne yapalım? Biraz onu biraz büyütelim şöyle şekli. Şöyle yapalım. Evet. X'i bulmaya çalışacağız. Şimdi 130, 100. Sonuçta bu bir açı sorusu. Dolayısıyla benim bir defa beşgenin iç açıları toplamı bilmem gerekiyor. Formülümüz n-2 çarpı 180'de iç açıyı bulma formülümüz. Dolayısıyla n yerine 5 yazarsanız eğer 5 eksi 2'den 3, 3 çarpı 180'den 540 derece bulursunuz. Yani bu düzgün, şey bu beşgenin, düzgün değil, bu beşgenin iç açıları toplamı 540. Peki şurada da bakın açı sorusunda genelde açıortaylar varsa isimlendiririz. Örneğin buraya AA dersek, buraya da B diyelim, B olsun. Şimdi buradaki üçgenden, FDC üçgeninden ben şunu biliyorum. A artı B artı 80 180'dir. A artı B de buradan 100 çıkar. Peki A artı B 100 ise bana ne lazım? İç açıları toplarken 2A artı 2B gerekiyor. Üstüne 100 ve 130 da ekleyeceğim. O zaman şöyle yazacağız. Beşgenin iç açılarını topluyorum. 2A artı 2B artı 100 artı 130 artı x eşittir 540 diyebilirim. A artı B 100 ise 2 artı 2B şurası 200 olacaktır. 200 100 daha 300, 430 yaptı. 430 artı x eşittir 540. Buradan da x 540 eksi 430'dan 110 derece bulunabilir.
Yine şeklimize geri döndük. 5. soruya geldik. Yine şekille ilgili. A, B, C, D, F bu sefer düzgün altıgen. Altıgenimiz düzgün. K, M, D, E, D kare, yani düzgün dörtgen. İkisi de düzgün ve birer kenarları, bakın E, D kenarları ortak. Burada gizli ikizkenar üçgenler çıkabilir. Buna göre FLC açısı demiş. Tepedeki o X diye gösterilen açı kaç derecedir diye soruyor. Yine biz şekli şöyle büyütmüş olalım. Evet. Şeklimiz bu. Şimdi eğer düzgün bir altıgense kenarlar hep birbirine eşit olacak. Şunlar şöyle. Kenarlar birbirine eşit. Tabii ki ortak kenar olduğu için kareyle buradaki kenarlar da çizgi, tek çizgi şeklinde gösterilir. Bakın FEK gizli ikizkenar üçgenimizden bir tanesini bulduk. MDC de bir gizli ikizkenar üçgen. Orada bir gizli ikizkenar üçgen var. Dolayısıyla bu bilgilerden yararlanarak soruyu çözmeye çalışacağız. Şimdi kare olduğuna göre zaten buraları 90 derecedir. Açıları yazdık. Bir düzgün altıgenin iç açısı dış açıdan daha rahat bulunuyordu. 366'ya bölersem 60 dış açıdır. İç açıdır. Pardon dış açıdır. 180'den de 60 çıkarırsam 120 bir iç açı olacaktır. Dolayısıyla şimdi şu açı 120, burası 120. O zaman buralar 30 derece kalacak. Şöyle. Peki tepesi 30 derece olan bir ikizkenar üçgenin taban açıları, şunlar birbirine eşit, F ve K. Bunlar ne kadardır dersek 180'den 30 çıkaracağım. 150. Yarısı 75 buraya, 75 buraya gelecek. Aynı şey buradaki açılar için de geçerli. 75'e 75 diye yazılabilir. Peki 90 burası, 75 burasıysa 180'e tamamlarsak burası 15 derece olur. K açısı da buradaki açıda yine 15 derece olur. Elinizde LKM üçgeni var. Taban açıları 15 derece olan yine o da ikizkenar üçgenmiş bu arada. 15 15 30 yapar. Demek ki tepedeki açıya 180'den çıkarırsak 150 derece kalır. Ve son soru herhalde. Evet. Aşağıdakilerden hangisi bir düzgün çokgenin bir dış açısı olamaz diye sormuş. Şimdi biz dış açıları nasıl hesaplıyorduk? 360'ı kenar sayısına bölüp dış açıyı buluyorduk. Ya da 360'ı dış açıya bölüp kenar sayısı buluyorduk. Peki 360 o zaman dış açının bulunabilmesi için bu n'in o zaman bulunabilmesi gerekir. Örneğin tabii tam tersini yazabilirsiniz. 360 bölü dış açı eşittir kenar sayısı olarak da yazılabilir. Ki o zaman seçeneklerden deneme şansınız olur. Çünkü çokgenimiz düzgün. Bakın 24 olabilir mi mesela? 360'ın 24'e tam bölünmesi lazım ki kenar sayısı n tam bir tam sayı çıkabilsin. Çünkü n'in tam sayı olma zorunluluğu var. N'in 3'ten aynı zamanda büyük eşit olma zorunluluğu da var. En küçük düzgün çokgeniz çünkü en az kenarlı olan üçgendir. 24 olabilir mi? 360 24'e bölünür mü? Evet. O zaman olabilir demektir bu. 30 olabilir mi?
360 30'a bölünür mü? Bölünür. O da tamam. 36'ya bölünür mü? 36'ya bölünür. İşte 10 kenarlı çıkar. O da olur. 45'e bölünür. Bakın 44'ü şüpheliyim ama 45'e bölünür. 8 tane var. Değil mi? 45. O zaman 8 kenarlı olur. Ama 44'e tam bölünmez. Tam bölünmezse kenar sayısı tam çıkmaz. Yani işte 3.2 kenarlı bir düzgün çokgen olmaz. Dolayısıyla bir düzgün çokgenin de bir dış açısı 44 derece olamaz diyeceğiz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin size.